Yusuf Umut Gezer. Yusuf ve Umut, liseden sınıf arkadaşı olan Seyran ile yakın bir ilişkiye sahiptirler. İlk başlarda masum bir çocukluk arkadaşlığı gibi görünen bu ilişki, zamanla derinleşmiş ve aşka dönüşmüştür. Ancak Yusuf'un hayatı, küçük yaşta babasını kaybetmesiyle birlikte zorlu bir döneme girmiştir ve annesine destek olmak amacıyla erken yaşta çalışmak zorunda kalmıştır. Bu durum, Yusuf'un gerçekleriyle Seyran'ın hayalleri arasında bir çatışmaya neden olmuştur. Yusuf'un genç yaşta sorumluluklar üstlenmek zorunda kalması, onu çevresindekilerden farklı biri haline getirmiştir. Arkadaşlarından ve okulda yaşanan gençlik heyecanlarından uzak kalan Yusuf, çalışma hayatının zorluklarıyla baş etmeye çalışırken, aynı zamanda Seyran'ın hayallerini paylaşmaya çalışmaktadır. Bu durum, ikili arasında bazen gerilimlere yol açsa da, onların ilişkisini daha da güçlendirmiştir. Seyran, Yusuf'un yaşadığı zorlukları anlamakta ve ona destek olmaktadır. Birlikte geçirdikleri zamanlarda, Seyran ona moral verir ve gelecekteki hedeflerine ulaşması için motivasyon sağlar. Yusuf ise Seyran'ın yanında huzur bulmakta ve hayatın getirdiği zorluklara karşı daha güçlü bir şekilde savaşmaktadır. İkili, birlikte geçirdikleri yıllar boyunca birbirlerinin en büyük destekçisi olmuşlardır. Güçlü bir bağları vardır ve birlikte her türlü zorluğun üstesinden gelebileceklerine inanırlar. Gelecekteki planlarına dair umut dolu hayaller kurarlar ve birlikte bu hayalleri gerçeğe dönüştürmek için çalışırlar. Yusuf ve Seyran'ın hikayesi, sevgi ve dayanışmanın gücünü anlatan bir örnek olarak karşımıza çıkar. İkisi de birbirlerinin hayatında bir ışık olmuş ve birlikte her zorluğun üstesinden gelmeyi başarmışlardır. Birlikte yürüdükleri bu yolculukta, hem bireysel hem de ilişkisel olarak büyümüşlerdir. Sonuç olarak, bu iki genç insanın bir araya gelerek yaşadıkları deneyimler, hayatta karşılaşılan engellerin üstesinden gelmek için birlikte mücadele etmenin önemini vurgulamaktadır.